Başımız sağ olsun.
Selam abi.
on üç tane şehidimiz var.
Amin.
Neler düşünüyorsun?
Türkiye'nin başı sağ olsun. Maalesef bu şehitler ilk değil. Bu kafayla da devam edersek sonda olmayacak. Maalesef gözüken o. Niye bu kafayla diyorum? Çünkü millet artık polisin şehit olması, askerin şehit olması artık siyasi bir prim, siyasi bir olay olmuş gibi siyasilerin dillerinde dolanıyor. Yani bu işi artık siyasetten çıkartmamız lazım. Kafayı çalıştırmamız lazım. Faturayı kim ödüyor? Bu şehitlerin faturasını, bu vatanın faturasını bu millet ödüyor. Siyasetçiler ödemiyor. Hangi siyasetçinin, A siyasetçi, B siyasetçi fark etmez. Hangi siyasetçinin evine ateş düşüyor, hangi siyasetçinin oğlu şehit oluyor? Faturayı kim ödüyor? Faturayı bizler ödüyoruz. İşte bu kafayla devam edersek bu faturayı ödemeye devam ederiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu faturayı ödememek için artık ne yapacağız? Siyaseti, particiliği, pırtıcılığı bir kenara bırakacağız. Vatan şu bayrak başımızın tacı olacak, kırmızı çizgimiz olacak. Hangi parti, hangi siyaset lideri vatan hainlerle işbirliği yapıyorsa, onlara bırak selam vermeyi, tebessüm bile ediyorsa onlara prim vermeyeceğiz, onlara oy vermeyeceğiz. Bu kafayla devam edersek o zaman bizim gözyaşımız da, şehitlerin sayısı da dinmez bitmez. Ne yapacağız? Kırmızı çizgimiz olacak ve siyasetçileri uyaracağız. Kesinlikle vatan hainleriyle işbirliği yapmayacak, onlarla beraber çalışmayacak. Bunu yapmazsak daha bizim gözyaşımız devam edecek.
Bildiğin üzere barış süreci oldu. İnsanlar eleştirdi. Bunlar hakkında neler düşünüyorsun? Barış süreci sence doğru bir şey miydi?
Abi barış süreci kesinlikle bizden tarafa da doğru bir şey değildi. Kabul etmiyoruz. Niye? Çünkü domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Bunların derdi barış değildi. Bunların derdi kan akıtmaktı, vatanı bölmekti. Bu belliydi ama burada hükümet yanlış yaptı. Ama hükümet yanlış yaptıktan sonra diğer siyasetçiler, particiler ne yapıyor? Bak şimdi ne diyorlar? on üç şehit var, işte hükümet masaya oturmalıydı, hükümet anlaşmalıydı, hükümet buna izin vermemeliydi diyorlar. Daha dün ne diyorlardı? Çözüm sürecinde aynı adamlarla niye masaya oturdunuz, niye teröristlerle masaya oturdunuz? Devlet teröristlerle masaya oturur mu diyorlar. Dün öyle diyorlardı, bugün böyle diyorlar. Yaranabilir miyiz? Hayır. Bunların derdi dedim ya, şehit değil, bunların derdi polisin, askerin şehit edilmesi değil, vatan değil. Bunların derdi hep siyasi prim. Çözüm sürecini eleştiriyorlar, haklılar, eleştiriyor. Biz de eleştiriyoruz, biz de kabul etmiyoruz ama çözüm sürecini eleştirdiler. Neden H D P ile birlikte oldunuz, neden H D P ile işbirliği yaptınız dediler. Bugün kendileri daha beterini yaptılar. H D P ile işbirliği yaptılar. H D P'yi ittifak yaparak meclise soktular. altmış tane vekil verdiler, belediye başkanları yaptılar. Neden böyle yaptınız deyince onlar da çözüm sürecinde yaptı diyorlar. Kardeşim çözüm sürecinde yapılan anlaşmayla şimdi sizin yaptığınız ittifaklar bir mi? Nasıl bir? O zaman çözüm sürecinde devlet ne dedi bunlara? Silahı bırakacaksınız, dağdan ineceksiniz, polisi, askeri şehit etmeyeceksiniz. Bu şartlarla onlar dağdan indirdiler. Peki bugün ittifak kuran siyasi partiler, partizanlar bunlara böyle bir şart koştu mu? Silahı bırakacaksın, dağdan ineceksin, polisi, askeri şehit etmeyeceksin dediler mi? Demediler. Onlar bunu kıyas ediyorlar. Hayır, ikisi bir değil.
İstanbul seçimlerinde Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkardılar. Bunun hakkında neler düşünüyorsun? Doğru bir şey miydi?
İşte abi çözüm sürecini kabul etmiyoruz dedik. Bunu da kabul etmiyoruz. Biz troll değiliz. Her yapılana ha iyi demiyoruz.
Yanlışa yalnız diyor çünkü biz bir partiyi tutmuyoruz. Biz haktan yanayız. Biz vatanımızı, milletimizin birliğini, beraberliğini istiyoruz. O adamın ne işi var? Vazifesi ne ki T R T'ye çıkıyor? Bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Fakat şu var. Ne dediler? Niye bunu T R T'ye çıkardınız diyerek değil mi? T R T'ye kızdılar, hükümete kızdılar, eleştirdiler. Haklılar mı? Haklılar. Biz yanlarındayız. Fakat ne oldu? Siz T R T'ye niye bunu çıkardı dediniz? Bu Osman Öcalan'ı, hük- hükümeti, ondan sonra T R T'yi eleştirdiniz. Eleştirdi. Fakat siz ne yaptınız? Siz daha beterini yaptınız. Niye? Osman Öcalan'ı niye çıkardı dediniz? Kendiniz altmış tane H D P'li vekili, H D P K K'lıları meclise soktunuz. Abdullah Öcalan'ın kardeşini niye çıkardınız dediniz. Ama siz iki tane Abdullah Öcalan'ın yeğenini meclise çıkardınız. Yani sizin yaptığınız onlardan daha beter. Şimdi bunlar yapıyorlar, bunları bahane ediyorlar. Ya bunların yaptığını biz kabul etmiyoruz. Onlar kötülük yaptı, hainlik yaptı diyorsunuz. E siz daha beterini yapıyorsunuz. Zaten görüyorsun e, Selahattin Demirtaş'ı nasıl müdafaa ediyorlar. Bak Abdullah Öcalan'ın kardeşi televizyona çıktı diye kızıyorlar. Halbuki adam çıktığında ne dedi? Selahattin Demirtaş bir militandır dedi. Apaçık bunu söyledi ama maalesef bugünkü siyasetçiler Selahattin Demirtaş'ı hapisten çıkartmaya çalışıyor. Selahattin Demirtaş'a özgürlük diyor. Ya Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen adam, P K K terör örgütü değildir diyen adamı, milliyetçi dediğin partiler de dahil, partizanlar da dahil bu adamı buradan çıkartmaya çalışıyorlar. Bir Osman Öcalan kadar bile olamıyorlar. Artık top vatandaşta. Herkes televizyonu seyrediyor. Kimin ne yaptığını görüyor. Bu saatten sonra particilik yapmaması lazım. İnsanların kendi vatanını, kendi geleceğini, çoluğun çocuğunun geleceğini düşünüyorsa, particiler, siyasetçiler kendi koltuklarını korumak için başkasına iftira atar, kendini yüceltmeye çalışır, öbürünü kötülemeye çalışır. Bunlara kanmamamız lazım. Dediğim gibi kırmızı çizgimiz olacak. Hiçbir parti, hiçbir parti lideri vatan hainlerle ittifak yapmayacak. Bırak selam vermeyi, tebessüm bile etmeyecek. İttifak yapanları da görüyor, haberlerde de izliyor. Yani bunların, ben vatandaşa gene sesleniyorum. Çünkü bunların derdi koltuk olduğu için bunlar o tebessümü de verecek, ondan sonra kahvaltıya da çağıracak ama halk buna kanmasın. Zerre vatan sevgisi olan bunlara prim vermesin, bunlara aldanmasın. Kim bunlara prim veriyor, kim bunları hapisten kurtarmaya çalışıyor, kim bunlara özgürlük vaadi veriyor? Biz onlardan uzak olacağız. Vatanımızı, milletimizi kim korumak istiyor, kim geleceğimizi düşünüyor, onlara destek vereceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Biz de bu kafa olduğu sürece, partizanlık yaptığımız sürece hala devam eder. Şehit sayıları gelmeye, şehit kanları akmaya devam eder ama particiliği bırakacağız. Birleşeceğiz. Sağcısı, solcusu, dindarı, dinsizi. Bak diyorum ki dindarı, dinsizi de eğer şu bayrağı seviyor, çoluğunun çocuğunun geleceğini düşünüyorsa birleşeceğiz. Dinsiz olma hakkın var, gayrimüslim olma hakkın var ama vatan haini olma hakkın yok. Vatan haini kimsenin olma hakkı yok. Dinsiz olabilirsin. Allah la ikrahi din demiş. Dinde zorlama yok. Femen şâ fel yu'min ve men şâ fel yekfur demiş. İsteyen iman etsin, isteyen küfretsin demiş. Rabbimiz izin vermiş ama kimsenin vatan haini olmaya, kimsenin polisi, kimsenin askeri şehit etmeye hakkı yok.
Bu vatana, bu bayrağa sevgimiz, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğini düşünüyorsak birleşeceğiz. Birleşmezsek bu şehit sayıları da artacak, gözyaşlarımız artacak. Tek çare birleşmek, siyasetçilere ayar vereceğiz. Hangi partidesin fark etmez. Diyeceksin bizim kırmızı çizgimiz ey şu parti, ey bu parti. Bu vatan hainlerle işbirliği yapmayacaksınız. Bunlarla yan yana oturmayacaksınız. Bu bizim kırmızı çizgimiz, yoksa sana oy vermeyiz diyeceğiz. Ayar verecek. Kırmızı çizgimizi unutmayalım. Çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğini unutmayalım. Kesinlikle vatan hainleriyle işbirlik yapmayalım. İşbirliği yapanlara prim vermeyelim, destek vermeyelim kardeşlerim.